1949'da Karapınar'da doğmuş, Apak Mahallesi'nde doğmuş. Öyle doğduğumuzu biliyoruz, Allah bilir ne olduğumuzu. Koyun güttük, keçi güttük diyen hesabı. Ve bir şeyimiz olmadı. Şükür canımız iyiydik o zaman. Onlar çok karıştı. <laughs> Ya resmi olaraktan üçüncü hanımım bu. Anladı. Birinci hanımım vefat etti. İkinci hanım öldü. 60 gün sonra bir hanımla da evlendim aynı. Ondan sonra bu hanımla biz uyum sağlayamadık. Şöyle biraz benim gibi kafadan varmışmış. Ben tarlaya ekin sulamaya giderim. Geldim evde avrat yok. Neredesi kız? Yok. Annesiyle gidermiş. Annesi de 20 kilometre ilerideydi. Ondan bir sene sonra boşandık. Ondan bir çocuğumuz oldu. Tekrar bir daha <laughs> hoca nikahıyla bir daha evlendik. Normal nikahımız bitti. Hoca nikahıyla bir daha evlendik. Bir çocuk daha oldu mu? İki oğlan oldu mu? Oğlanın biri öldü, biri kaldı. Daha <laughs> anladı. Ondan sonra Allah bunu yazmış, bunu aldık. Allah'ıma şükürler olsun. Bundan da bir Ayşe oldu. Ayşe'yle, anasıyla uğraşıp yatırız oğlum. <laughs> Allah'ım sağlığı versin cümlemize. Bizler şu anda biz yaşlandık. Rahatsızlığım eksik değil. Yürüyemez oldum. Askere gittik geldik. Ondan sonra Almanya kağıdı çıktı. Bir sene sonra. Bir sene sonradan sonra Almanya'ya gittik işte. O 20 sene orada kaldık. 73'te gittim, 93'te geri geldim. 20 sene orada kaldım. Orada ilk gittiğimizde kontratlı gittik yavrum. Orada 3 sene taş kırdım. Taş ocağında diye bir yer vardı. Orada durmadan diye kar yağardı. Soğuk memleket. Rezillik çektik. Bayağı rezillik çektik yani. Gurbet bilemez. Mektup desen gelip gitmez. Bir mektup yazan eve hanımına bir ayda gelir. Onlar telefonu şey der. Mektup yazar bir ayda onlar geliş gidiş selamun aleyküm. 2 aya varır. O zaman öyleydi. Anladın mı? Şimdiki gibi değil ki alo dediğimiz dedik Amerika'dan konuşalım anında. O zaman öyle yoktu yani. İlk gittiğimizde maaşımız hiç yoktu. Yok diyecek kadar. 600 mark, 550-600 mark vardı verirler. O da işte geçiniyorduk yani. Kuruş artırma diye bir şey yok. Artmıyor ki zaten. İşte hanımı da götürdüm gittim, çocuk hastaydı. Bu çocuk felç olduydu.
Orada çocuğu hastaneye yatırdık. Çocuğun yanına varıp gelme o zamanın berine hanım 20 lira, ben de 20 lira, 40 lira geliş gidiş haftada. Bir varı gelirdik yani. Öyle bir yerdeydik. Orada biz işte aşağı yukarı 1,5 sene falan kaldık beraber. Ondan sonra bir doktor vardı, Iraklıydı. O zaman Almancayı biz bilmiyorduk. O kadar değil. O Iraklı doktor İstanbul'da okumuş herhalde. Bana dedi ki bu çocuğu burada hiç, hiç beklemeyeceksin amca dedi. Ne olacak ya? Bu çocuğun çaresi yok dedi. Ne olacak ya bilmiyorum, sen bilin dedi. Burada rezil sen dedi, hiç götür gönder çocukları. Gel sen burada çalış dedi. Onun dediğini tuttuk. 1,5 sene sonra eve gönderdik çocukları Karapınar'a. Ben kendim gelmedim. Kendim gelmedim. Onlar o uçak biletini aldım. İstanbul'a gönderdim. Oradan da ki uçaklar aldılar yani. Öyle yani. Almanya'da işte şöyle para çok, böyle para çok. Bunlar yalan kuzum. Yalan, yalan yani. Burada fakirlik vardı kuzum. Fakir olduğumuz için gittik. Ya o zaman biz ne bilelim oranın ne olduğunu bilmiyorduk ki. Oraya biz memur zannettik kendimizi. Taş ocağı yazarmış ya biz bilmiyoruz ne olduğunu. Anladın? <laughs> Rezillik bin paraydı. Ya işte konuşurlar. Almanya'da para çok. Burada o zamanın berine diyeyim artık. Yanlış, yanlış, yalan. Çok az para verirler. Hangi, yalnız bana değil, bütün Türklere. O zaman ilk gidenlere böyle zor şartlarda çalıştırdılar. O kömür ocakları olsun, taş ocakları olsun. Çok zor işlerde verdi. Fırınlarda verirlerdi. Adam çıktı tozun içinden, <laughs> unun içinde çıkmış. Hep öyle insanlar çalıştılar yani. Çok rezil çektik. Yalan diller yani. Şöyle böyle alakası yok kuzum. İlk gidenleri çok ezdiler. Ama senin genç olanları şimdi alıştılar. Hepsi Almanca biliyor. Hakkını biliyor, hukukunu biliyor. Şimdi ama bizim zamanımızda yoktu. Tercüman bilirdi. Tercüman kim olduğunu bilmiyor, ne olduğunu. O da senin kadar azıcık fazla biliyor. Dilsizlik zor şey. Yani hakkını arayamıyorsun. Yani polis dese olanın polise haşa Allah. Polis didimi işi bitirir yani. <laughs> Şimdi sigara külü attın mı yere arkadaş halkı polis seni görmüş gibi bulur ya, bilir ya. O kadar titizler yani. O düzeni güzel hani. Yabancılar için bu ayrı tabii.
Yani ayrımcılık yapmazlar yani. Evet, maaşını, ilk gidenlerin maaşını az verdiler. Sonra millet gözünü açtı, bilebildi hani hakkını bir arar oldu. Konsolosluk dersen yine aynı öyle. Benim gittiğimde konsoloslukta başörtülü kadın giremiyordu. Anladın mı? Başını açacak girecekti. Öyleydi yani. Sonradan işte Özal rahmetli geldi. Bizim zamanımıza geldi işte. Bu telefon olsun, ufak tefek her şey Özal'ın sayesinde oldu. Anladın mı? Ondan sonra herkes istediği gibi Türkler de orada haklarını daha fazla sahip oldu. Anladın mı bunu? Yani şimdi bilmiyorum artık ne oldu ben geleli 30 sene, 31 sene olmuş. 3 sene çalıştıktan sonra oradan çıkış aldım. Mesela Karaman, Konya'ya gittim. Mesela senin anlayacak Karaman'daydık ya. Konya'ya gittik. Konya'da oradan sonra bir tanıdık vasıtasıyla tanıştık. O dedi ki gel benimle burada çalış dedi. Başka iş bulamazsan gel dedi adam. O da hemşerimiz olurdu. Ondan başka yere gittik. Bir tanıdık daha var. Onun yanına vardım. Ondan sonra kahve firmasında iş aldım. 1,5-2 sene yakın çalıştım. Ondan sonra orada sevmedim yani. Para az geldi. Millet çok para alıyor. Ben az para alıyorum. Hep işte 1900 lira aldım ya. Ama 220 saat, 230 saat çalışırdım. He. Cumartesi de çalıştığım olmuştur o fabrikada. Çok çalışırdım. Çok para, az para verdi. Ona bir arkadaşım vasıtasıyla şimdi dediğim gibi BMW firmasında şanzıman fabrikasını, o da yakında benim bulunduğum yere, oraya vardım. Orada işbaşı yaptım. Ondan sonra parayı da çok aldım, çok da çalıştım. 10 saat, %80'i 10 saat çalıştım Almanya'da. Fabrika büyük fabrikaydı. Rahattım da yani. İş yeri de güzeldi. Ben onu şeyi, 10-12 tane şey vardı, makineler vardı. Hepsini ayrı ayrı hem de einstellediler onlar. Ustalığını yapardım gibi. Anladın? İşini takip edeceksin. Takip etmezsen olmaz. Ne olursa olsun. Anladın? Yani bir yalan söylemedim. Yağ da çekmedim hiçbir Alman'a. Yalan söylemedim. Anladın? Neler neler yani. Oradan çıkış aldım geldim buraya. Ya ne yapayım, çoluk çocuk buradalar. Kazandığım da yetiyor. Ufak tefek bir şeyler aldık. Tarla aldık, tapan aldık. Bir şey motor aldık, traktör aldık. İşimiz iyiydi. Geldik yani buraya. Bundan çalıştık. Yine aynı burada Türkiye'nin çiftçiliği gibi aynı o işleri yaptık. Ezerlerin.
Yani mesela para artmıyordu. Bankaya varıyorduk, ne selam aleyküm ve ne var? Ben izine gideceğim. Ne kadar istiyorsun? 10 bin mark. Hemen çıkar verirlerdi. Anladı? O parayla geldik burada hava atardık hani. Sen anlayacaksın. Öyleydi yani. Sonra millet uyandı. Çoluğu çocuğun orada olanlar oldu. Bizim orada çocuğum vardı işte, oradan çıktık geldik. Orada Almanya acı vatan derler. Almanya'nın iyi tarafı da var, kötü tarafı var. İyiliği, hiçbir iyiliği yok. Nasıl iyiliği yok? Ya senin oturduğun hane ayrı, Almanların hanesi ayrı. Ha, anladı. Alman milleti yaramaz millet. Küçümserler yani. Şahıs olarak da küçümserler. Ondan sonra yavaş yavaş sen de alışıyorsun onların şeyiyle. Çalışmaya alıştın mı onlar da arkadaş oluyor yani. Böyle iş yerinde. Onlar da alışıyorlar bize. Yani zamanla alışıyorlar. Onlar da bizim her şeyimizi, yabancı olduğumuzu biliyor fakat kanunlar düzenli adamların. Mesela sen bir haksızlık yaptın mı bu Alman diye bir şey, Alman diye veyahut da bu yabancı diye bir şey gitmezler yani. Ayırmazlar. Ya işte, burada bu düzeninden gitmem, burada düzen olsa gitmezdin. Şimdi düzen Türkiye'de iş çok. Çalışana iş çok. O zaman iş yoktu kuzum. E işte dediğin gibi çoluğunu çocuğunu geçindiriyorsun o kadar bir ay, bu gelirin oluyor burada. O zaman gelir yoktu. Sabahtan kalktım mı iş olmazsa olmaz olsun. Çoluk çocuk büyüyüp gelir hepsi. Ama bizim Karapınar'da sulamalar çıktı böyle, yeraltı sular çıktı. Yeraltı sularında sulama çoğalınca işte çoğaldı. Almanya'da yaşadığım arkadaşlarımı burada bulamak mümkün değil. Uzun. Orada herkes gurbetçi ya. Herkes hasret çekiyor ya. Daha bir samimi hava oluyor yani. Mesela Konyalılarla mesela Konyalılar daha birbirine yakın olur. İzmirli İzmirli'den yakın olur. Bu olur yani gurbette bu olur. Şimdi mesela ben kendim geleli 31 sene oldu. O arkadaşları daha özledim yani. Almanya'yı özlemedim. Arkadaşları özledim. Anladın mı? Alkol vardı. Anladın mı? Alkol vardı. Geliyorum, çalışıyorum. Sabahtan kalktım, işe aynı işe gidiyorum. Geldin mi cumartesi pazar olur. Cumartesi pazar bir samimi ahbaplarım olur. Onlarla beraber oturun içki içmeye içersin. Sohbet dersin. Anladı. Eksik olmaz yani. Alkol. Şimdi bak şöyle, ben geleli 31 sene olmuş. O zaman için Almanya iyiydi. Parası fazlaydı. Orada da mesela Diyelim ki şurada dört kişi kalırdı bir odada, odada dört kişi kalırdık. Herkesin bir dört kişi bir odada kalması başka. Herkesin odası olması başka, değil mi? Ha, biz öyle yerde kaldık. Ha. Türkiye'deki o zaman da şimdiki Türkiye Almanya'da çok üstün. Çalışana. Çalışmazsa olmaz. Nereye varırsan var çalışacaksın. Çalışmazsan hiçbir yerde olmaz. Gitmezdim. Gitmezdim. Vallahi gitmezdim. Almanya ne ki ya? Doktorlar dersen öyle. Maşallah burada doktor da güzel. Bakıcısı da güzel. Dört dörtlük mesela. Türkiye'nin yolları dersen bir ayrı oldu. Köprüleri oldu bir ayrı oldu. O zamanlar yoktu böyle. Ya. Şimdi İstanbul'da gitsin, nereye varsa ekmeğini çıkar. Çalışmak isteyene. Şimdi işsiz pek çok. Niye hep çalışmıyor? Üniversite mezunu, evet doğru. Üniversite mezununa Türkiye'de iş vermiyorlar. Niye? Okuyan çok maşallah. Anladın? Başbakan diyor ki her bir 81 vilayete üniversite. Üniversite açtı ne olacak? Ali Veli neyse çocuklar, Ayşesi, Fatması. İşi yok. Ne olacak üniversiteyi? İş ver çocuklara. Böyle üniversite çocuklar psikologla çalışıyor. Yazık yani. Okumuşsam ben, bana iş vermen lazım. Ya ne yapacağım üniversiteyi? Ha çoban üniversitede. Her evde var üniversite mezunu. Ama iş olmazsa ne yapacak üniversite? Okusa ne, okumasa ne? Adam mesela çok çocuk okumayacağım ben diyor. Niye ki? Bakıyor Ali, komşunun çocuğuna, onun kızına. Orada üniversite okudu, çalışmıyor. Hani okuyan bir yer yok diyor hani mesela. İş yok diyor. Ben anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Üniversite okuyanlar iş verilmesi gerekir. Çalışası var, göndersin çocuklar okul mesela niye okumuş üniversiteye? Ziraat mühendisi olmuş. Ziraata göndersin. Allah Allah. İnşaat mühendisi, inşaat mühendisine versin iş. Şirket mi yok? Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? İş lazım. Yani yetişen gençlere, okuyan gençlere iş lazım. Üniversiteyi bitirmiş, çocuk çalışıp okuyor, kaç senedir bekliyor. Öğretmen dersek öğretmen çocuklar daha yeni yeni atanıyor. Evet. Bugün Türkiye'de çok çocuklar okula gidecek. İşte anası büyümüş çocuk 25 yaşına gelmiş. Kız çocuğu veya oğlan çocuğu. Evlenecek, çıkacak. Evlenemiyor ki. Ben yarın gittiğim yerde bir adam bulurum, ondan evlenirim diyecek hali yok. Evde bekliyor, evde bekleyince dünür geliyorlar, verecek kızını. Oğlun olursa ev vereceğim. Doğru mu kuzum? O yılların da tadı vardır. Her şey yaşın bir tadı vardır kuzum. O zaman da yaşımda onun zevkini aldığım günler olmuştur. İşini seveceksin. İşini sevmezsen zevk almazsın. Anladın mı?
Doğruluk hazinedir yavrum bak. Doğruluk hazinedir. Yalan söylemeyeceksin bak, sana söyleyeyim. Sen benim torunum yaşasın. Yalan söyleme oğlum hayatta. Doğruluktan da hazinedir. Doğruluk kim olursa, kız olsun oğul olsun. Yalana bir alıştı mı her şey onun başına gelir. Kötülük de oradan gelir. Sana insanlar bu yalan söylemez demesi lazım. Anladın mı? Öyle güven sağlaman lazım. Yani bir sefer atlattın beni, iki sefer atlattın. Üçüncü sefer ben selam vermiyorum. Anladın mı yavrum? Her şey budur yani. Doğruluk hazinedir. Yalan söyleme. Gördüğünü gördüm de, görmediğini görmedim de. Yalan söyleme yapma yani. Arkadaşlarına sahip çık. İyilerle gez. İyilikten zarar gelmez. Kendinden genç, küçüğünden konuşma pek. Kendinden büyüğüyle konuş, korkma. Zarar gelmez. Anladın mı yavrum? İşte bu. Diyeceğim bu. Akıllı ol. İşini başarılı, Allah başarılar versin. Anladı. Annene babana sahip çık. Kardeşlerine sahip çık. İyilik her zaman iyidir. Annene babana kırma. Ezme. Öktüme yani. Baban, annen bambaşkadır. Anne baba bir ayrıdır oğlum. Daha bilmezsiniz. Allah sizlere de göstersin. Onlar bir ayrıdır. Onlar bir nimettir baban ana. Ana da yavrum. Dikkat et.